Selamünaleyküm, herkese merhaba, hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün sizi enteresan bir takımla tanıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız şu anda Tool Presetter dediğimiz takım ön ayarı yapabildiğimiz ölçüm aletimizde, cihazımızda böyle bir takımı bağladı ve sıfırlama operasyonu yapıyor. Şimdi bu takım bize ne işe yarar onu anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi bu takım ne işe yarıyor? Biraz bundan bahsedelim. Normalde biliyorsunuz ki piyasada standart yüzey frezeleme üretebilen bir sürü marka var. Fakat bu kartuşlu sistemde çok nadir görebilirsiniz. Bunun bize avantajı ne onu söyleyelim. Normalde standart bir takım imalatında biliyorsunuz ki uç yuvaları arasında farklı toleranslar olabilir. Dolayısıyla bu bağladığımız elmasın da imalat toleransıyla birleştiği zaman değişik yükseklikler meydana gelir. Dolayısıyla istediğiniz yüksekliği elde edemediğiniz için elmasın biri temas ederken diğeri temas etmiyor olabilir. Burada Tool Presetter'da bunların yüksekliklerini ayarlayarak süper finish operasyonları yapabiliyoruz. Tabi bu da bize neyi kazandırıyor? Hem e, bütün elmasların aynı anda yüzeye temas etmesini ve çok kaliteli, R A değeri yüksek yüzey kalitesine ulaşmamızı sağlıyor. Bunu da görmenizi istemiştim. Bu da böyle bir takım işte. Gördüğünüz gibi Tool Presetter'da arkadaşımız tek tek bütün Z yüksekliklerini ayarlayarak operasyonu tamamlayacak. Tabi burada ekstra bir bilgi daha verelim. Normalde Wiper dediğimiz silici düzlüğüne sahip bir elmasımız daha olsa onu da burada herhangi bir yuvada yüzde beş diğer elmaslardan daha yukarıda ayarlarsak çok daha süper hassas yüzeylerde elde edebiliriz. Bunları anlatmış olalım istedik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.